Çaldıran Ovası. Osmanlı ile Safeviler karşı karşıya. Osmanlı ordusu yaklaşık altmış bin asker ve yüz topluk muazzam bir güçle sahnedeydi. Yavuz Sultan Selim topları mevzilere dizdi. Tüfekli yeniçerileri hazır bekliyordu. Kılıç değil, barut konuşacak dedi.
Şah İsmail'in kırk bin süvarisi saldırıya geçti. Ama Osmanlı topları ateşlendi. Safeviler panikledi. Biz kılıç dövüşüne gelmiştik. Havai fişek gösterisine değil. Atlar öyle ürktü ki bazıları süvarilerini adeta rodeoya çevirdi. Rodeo mu? Hayır, tarihi savaş meydanı.
Savaş sonunda Şah İsmail yaralandı. Eşi Osmanlıların eline geçti. Safevi ordusu darmadağın oldu. Osmanlı Doğu Anadolu'da hakimiyet kurdu. Ve tarih şunu yazdı. Barut varsa kılıç sadece romantik bir aksesuar olur.